Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları Aralık ayında neler yaşayacak, yılın son ayı. Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Dostlarım, sevgili takipçilerim. Her şey gönlünüzce olur. Kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Benim kuşlar koron başladı. Susun canım. Evet canlarım. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsınız, ben de iyiyim. İyi olmaya gayret ediyorum. Şşt, Maviş. Sus anneciğim. Gel. Gel anneye gel. Gel, yine küstü gitti oraya. Evet, bakalım akrep burçları neler yaşayacaksınız. Şimdiden iyi izlemeler diliyorum. O İmparator kartı çıktı. İstikrar, verimlilik, bir durumun sorumluluğunu üstlenmek, iddialı planlarınız var gibi görünüyor. Kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz. Belki kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Belki bir yerde iyi bir konumda çalışmak istiyorsunuz. Ya da ilişki içindeyse sizin sözünüz geçsin isteyebilirsiniz. Öyle bir durum var. Ve evet, Ariel dokuzlusu, yani tılsımların dokuzlusu, düşleriniz gerçek oluyor. Yaptığınız iş ya da Çalıştığınız, yaptığınız bir iş size iyi gelir getirecek. Belki serbest meslekte çalışıyorsunuz, kendi elinizde yapıyorsunuz bunu. Veyahut da işte işinizde gelir yükselişi var. Belki maaşınıza iyi bir zam yapılacak. İlişki ise ilişkide de iyi bir insan karşınıza çıkabilir, iyi bir ilişki kurabilirsiniz. Evet, para geliyor. Akrep Burcu. Yardım alıyorsunuz. Beklenmedik yardım geliyor. Maddi yardım. Maddi ihtiyaçların sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması diyor. İyilik görmek, minnettar bir kalple vermek veya almak. Cömertsiniz, belki de çok cömert davranıyorsunuz. Bu iyiliklerinizin karşılığını alacaksınız diyor. Evet, bir sıkıntınız varsa da mutlaka çözülecek. Para sıkıntınız. Ve Ariel Kraliçesi, parayla açtınız. Hadi bakalım Akrep burçları. Demek ki Aralık ayı size daha çok para getirecek. <clears throat> Para sıkıntısı olanlar. Çünkü burada bir de tılsımların kraliçesi var. Belki kendi işinizi yapıyorsunuz dediğim gibi. İyi kazançlar elde edeceksiniz ya da kuracaksınız kendi işinizi. İşsiz olanlar mutlaka iş sahibi olacak. Ya da kendinizi garanti altına almak isteyebilirsiniz. İlişkide de sağlam bir ilişki. Ve kutlamanız var. Bakın kupaların üçlüsü kutlamaya değer bir olay diyor. Sevineceksiniz, niyetinizle alakalı güzel gelişmeler var. Para, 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 para diye gitti. Ve burada soğuk bir enerji var. Kılıçların kraliçesi. Ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz diyor. Şşt, Maviş sus. Ben susuyorum, onlar susuyor. Ben başlıyorum, onlar başlıyor. Niyetinize soğuk bakıyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama olacak, mutlaka olacak. Çünkü bakın beklenmedik bir kapınız açılıyor. Ariel ası, yani tılsımların ası, çok güzel bir kapı. Mucizevi bir kapı, ilahiden sunulan bir kapı. Bu bir gelir kapısı olma ihtimali çok yüksek. Bakın orada altınlar var. Gerçekten maddi olarak çok iyi konuma geleceksiniz. Tabii bu niyetinizle alakalı İş de olabilir, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse gerçekten başarıya ulaşacaksınız, selamete çıkıyorsunuz. Ve çözümler geliyor. Bakın denge kartı, artık hayatınızda her şey dengeye oturacak. Şifalanıyorsunuz. Kesinlikle şifalanma var niyetinizle alakalı. Ve evet, bir sağlık sorununuz olabilir. Burada kılıçların dörtlüsü, bir yatak kartı bu. Ama diyor ki size dinlenin. Uykuya ihtiyacım var. Ara vermeye veya uykuya ihtiyacım var. Stresten de uzak dur. Belki stresli bir zaman geçirdin. Onun için biraz sakin ol. Sağlığına dikkat et diyor burada. Uyarı veriyor. Ya da bir şeyleri çok bekledin, artık zamanı geliyor. Ve evet, zamanı geliyor. Kutlama var. Bakın. Değneklerin dörtlüsü kutlama zamanı diyor. Çok çalışmanın karşılığında alınan bol ödül. Yani çalıştığınız yerden güzel bir zam alabilirsiniz. Yaptığınız işten, kendi işinizse çok güzel gelir elde edeceksiniz. Eğitimse eğitimde belki bir projeniz ödül kazanacak. İlişki ise mutlaka ilişkide söz, nişan, düğün gibi gelişmeler var. Çünkü çok güzel bir kart ve bakın şövalye, ciddi romantik ilişkiler, kupaların şövalyesi, bekarlar, beyaz atlınız geliyor. Bayanlar, eriller, dişiller. Yani bir iş teklifi de olabilir, ilişki teklifi de, küsseniz barış teklifi, yani bir teklif alacaksınız ve bu sizi çok sevindirecek. Ayağınız yerden kesiliyor bakın. Yüreğinizi hoplatan durumlar ve konular diyor. Belki çok iyi bir iş teklifi alacaksınız, çok iyi bir konuma geleceksiniz. Çünkü imparator koltuğunda oturuyor. Evet, burada da tılsımların ikilisi. Ya iki iş birden yapacaksınız. Bir işiniz var ama bir ek iş daha yapmanız gerekiyor. Belki bu teklif onun teklifi. İkinci bir iş görünüyor. Şu an kafanız karışık, belki para sıkıntınız var. Bunu arttırmak için bir şeyler denemek istiyorsunuz. Onu da yapacaksınız. Çünkü çok güzel kazanç var burada. Dengeyi tutturmak önemli. Aynı anda birkaç işi bir arada yürütmek diyor.
Evet, kupaların sekizlisi, yer değiştirmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. Her şeyi geride bırakıp gitmeyi düşünüyorsunuz sevgili akrepler. O da diyor ki önünüzde sizi çok daha iyi bir şey bekliyor. Sizin için doğru olanı yapın. Bilinç olarak da değişiyor olabilirsiniz. Çünkü ruhsal arayış var orada. Ama yeriniz mutlaka değişecek. Bir değişim sizi bekliyor. Evinizi, belki yaşadığınız şehri, ülkeyi değiştirebilirsiniz. Değişiklik var. Ama korkularınız da var. Yalnız o değişiklik için de yardım geliyor, merak etmeyin. Şeytan kartı çıktı. Kendinizi sizi alıkoyan şeylerden kurtarın diyor. Toksinlerden arınma ihtiyacı, özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar. Evet, bu korkular boşuna. Gereksiz korku, endişe taşımayın. Etrafınızda blokaj oluşturuyor. Onun için olumlu düşünün. Her şey değişecek, her şey iyi olacak diyorum. Ve burada kılıçların onlusu var. Hayatınızda gerçekten bir dönem bitiyor. Bir şeyler bitiyor, tamamen bitiyor. Ve yeni bir dönem başlıyor. Burada da onu söylüyor. Bir durum sona erdi, nihayet özgürsünüz. Belki sağlık sorunlarınız vardı, belki kötü alışkanlıklarınız vardı veya işte başka insanlar tarafından darbeler aldınız. Büyük hayal kırıklıkları yaşadınız ama her şey bitmiş artık. Çünkü nihayet özgürleşiyorsunuz. Önünüze yeni mutluluk fırsatları çıkacak diyor. Geçmişi arkanda bırak ki orada kutlama var. Ve sezgileriniz çok yüksek. Gerçekten Akrep Burcu'nun sezgileri çok yüksektir. İnanılmaz yüksek. Şu ara daha çok rüyalar göreceksiniz. Belki de görüyorsunuz sık sık rüya. Bu rüyalar size haberci rüyalar. Mutlaka işaretler alıyorsunuz. Bunlara dikkat edin ve değerlendirin. Niyetinizle alakalı rüyalar göreceksiniz. Evet, size gerçekten burada tılsımların şövalyesi bir insan size yardım edecek. Kapının açılması için bir iş haberi gelebilir. Çok iyi bir iş. Yapılacak o kadar çok şey var ki diyor, ayrıntılı bir plan yapın. İyi bir tarafından da kullanıyorsunuz. Yani birinin yardımıyla çok büyük bir gelişme, değişim diyelim, çok destek alacaksınız. Bu eğitimde de olabilir. Çok sıkıntıdasınız. Birden burs kazanacaksınız. Buna da bir insan belki sebep olacak. Belki sağlık, belki ilişki, belki kariyer. Çok güzel kapılarınız açılıyor. Selamete çıkıyorsunuz diyeceğim. Ve burada kupaların altılısı, oturmuş hayaller kuruyorsunuz. Siz zaten duygu insanısınız. Şu ara fazlaca hayaller kuruyorsunuz. Belki geleceğinizle ilgili, belki geçmişle alakalı hayalleriniz. Hayalleriniz, gerçekleştirmek istediğiniz hayalleriniz var belki de. Çözüme kavuşacak çünkü orada denge kartı, çözüm kartı geldi. Ve haberler alıyorsunuz. Bakın, güzel haberler. Belki çok zaman beklediniz bu haberi. Çünkü orada kılıçların dörtlüsü yatak vardı. Belki sağlığınızla alakalı haberler bekliyorsunuz. Güzel haberler gelecek ama merak etmeyin. Akıllı planlamayla refaha ulaşmak bir sonraki adım atma zamanı, beklenildiği gibi gerçekleşen planlar. Yani bu işte olabilir. Herkesin niyetini herkes kendisi biliyor tabii ki. Evet, elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsun. Hiç elimden bir şey gelmiyor ama istersen kurtulabilirsin. O kapıyı açmak senin elinde. Ya kapalı olarak hissediyorsun kendini, kapalı bir yerdesin, çıkamıyorum diyorsun. Ama diyor ki istersen kurtulabilirsin. Cesur bir durumu değiştirmek için cesur bir adım seçim yap. Olayları net göremiyorsun. Demek ki aşırı bir stres var, sıkıntı var. Ama boşuna diyorum. Gerçekten boşuna. Sevgili Akrep Burcu, sizler biraz kuşkucu insanlarsınız. Kolay karar veremiyorsunuz. Ama gerçekten iyi olacak. Çünkü alttaki kart ne diyor? Kutlama kartı. Niyetinizde mutlaka başarıya ulaşacaksınız gibi görünüyor. Ve evet, bakın aşırı stresten midenizde sorun görünüyor sevgili akrepler. Üçüncü çakra. Midede sorun. Onun için dikkat edin. Bir sağlık sorunu görünüyor.
Evet, karıştırmama gerek yok. Kendisi fırladı. Melek kartımız diyor ki ışığa git. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat, kabusunu değil. Ya gördün mü? Düşüncelerine dikkat et. Olumlu düşün. Çok olumsuz düşünüyorsun. Senin elinde her şey. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. İnşallah yeni yılda tüm dilekleriniz gerçekleşir. Yeni yıl size dileklerinizi, isteklerinizi getirir. Yeni yılda ilk ayda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.